Selamlar değerli dostum, dersime hoş geldin. Bu dersimizde acemi testlerimizdeyiz. Hemen birinci testimizle başlıyoruz. Bu parçadaki numaralanmış cümlenin hangisinde bilgi yanlışı vardır diye sordu. Kıymetli dostum, burada dikkat edecek olursan Fuzuli'nin Münşeat adlı eseri mektup türünün Türk Edebiyatı'ndaki ilk örneklerindendir diyor. Fakat bu eserin adı Münşeat değil, Şikayetname isimli eser olacaktır. Bu nedenle doğru yanıtımız C seçeneği üç numara olmalıdır. Ee, buradaki doğru yanlış değerlendirmesini yapınız demiş. Şöyle bir inceleyecek olursak, mektuplar yazıldığı kişilere ve özelliklere göre türlere ayrılır diyoruz. Evet, doğrudur. Mektup dünya edebiyatının en eski türlerinden biridir. İletişim amaçlı kullanıldığı için evet doğrudur. E, iş mektupları herhangi bir düşüncenin, görüşün açıklanmasıyla amacıyla yazılır demiş. Hayır, bu yanlış bilgi olacak. Ticari anlamda iş sahiplerinin birbiri arasında e, kurduğu iletişim şekli mektuplarla yapılır dedik. Dolayısıyla doğru yanıtımız A seçeneği olacaktır. E, numaralanmış ifadelerden hangisi e-postanın sağladığı kolaylıklardan değildir diye sordu. Dijital mektup demiştik aslında. İnternete bağlanma başka bir şey. Bu sağladığı kolaylık değildir. E, dolayısıyla doğru yanıtımız E seçeneği olacaktır. Mektup yazma kuralları ilgili olarak aşağıdaki cümlenin hangisinde yanlışlık yapılmıştır diye sormuş. E, baktığımızda mektup kağıdının sol üst kısmına yer ve tarih yazılmalıdır diyor. Fakat bu mektupta yer ve tarih kağıdın sağ üst kısmına yazılır diyeceğiz. Dolayısıyla burada böyle bir hata yapılmıştır. Geçtik beşinci sorumuza. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır diye sorulmuş değerli dostum. Şöyle bir inceleyecek olursak buradaki sözcüklerimizi. Bakın burada öyle ki sözcüğünde ki bağlaç olduğu için kesinlikle ayrı yazılmalıdır. Burada bir hata yapılmış. Dolayısıyla D seçeneği doğru yanıtımız olacaktır. Bu parçayla ilgili bu yargılardan hangisi yanlıştır diye sordu. Parçaya baktığımızda e, parça bir edebi mektuptan alınmış. Fakat böyle e, süslü ve sanatlı bir dili yoktur. Dolayısıyla beş numara E seçeneği doğru yanıtımız olacaktır. E, şimdi geldik yedinci sorumuza. Bu dizelerdeki altı çizili fiillerin yapılarına göre türleri aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir diye sordu değerli dostum. Şöyle bir inceleyecek olursak sevinebiliriz. Ebilmek kurallı bileşik fiille oluşturulmuş bileşik fiildir. Kurtar ise sadece geniş zaman haber kipi almış. E, basit bir fiildir. Dolayısıyla doğru yanıtımız C seçeneğindeki gibi söz konusu olacaktır. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirmelidir diye sordu değerli dostum. Bir isteğin bildirilmesi ve bir şikayetin iletilmesi amacıyla Resmi makamlara sunduğu durum bildiren yazılardır diyorsa zaten aklımıza direkt tabii ki dilekçe gelmelidir. Dilekçe yardımıyla biz bu talepleri ne yapıyoruz? Resmi kurumlara ve makamlara iletmiş oluyoruz bu hususta. Numaralanmış cümlenin hangisinde yazım yanlışı vardır diye sordu değerli dostum. Ee, şöyle bir inceleyecek olursak. Ee, Karadeniz'in güneybatısı derken hocam güneybatı yani ara yönler her zaman için bitişik yazılmalıdır. Burada ara yönü ayrı yazdığı için tabii ki bir hata yapılmıştır diyeceğiz. E, bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır diye sordu. E, ise edatından sonra virgül kullanılmaz diyoruz. Ama burada gördüğünüz üzere ise edatından sonra virgül kullanmış. E, dolayısıyla burada bir hata yapılmıştır. Dolayısıyla doğru yanıtımız D seçeneği olacaktır. Evet, şimdi geldik on birinci sorumuza. Bu dizelerdeki altı çizili fiilin kipi ve kişisi aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir diye sorulmuş. Kim görmezse o görmezse dedik. Geniş zamanın olumsuzuyla ve e, bileşik kipli çekimlenmiş. Dolayısıyla diyeceğiz ki e, geniş zamanın şartı diyeceğiz. Buna göre de doğru yanıtımız üçüncü kişi olduğu için C seçeneği olacaktır. Evet değerli dostum, acemi testimizin sonuna gelmiş olduk. Katılımın için teşekkürler. Bir diğer testimizde görüşmek üzere. Hoşça kal, kendine iyi bak diyorum.